Merhaba arkadaşlar, ben Ufuk. Bugün sizlere Facebook'tan oto mesaj yollamayı göstereceğim arkadaşlar. Dosyamız budur arkadaşlar. İşte açıklamada veririm. İşte uzatmadan giriyoruz arkadaşlar. Burada son durum yazar. Şunları da siliyoruz arkadaşlar. İstediğimizi yazalım. Mesela ne yazalım? Bilgisayar dahisi deneme mesaj. Par yok arkadaşlar, yazmayalım bunu. Selamun aleyküm yazalım. Arkadaşlar buradakini hepsini kopyalayıp kopyalıyoruz. Face'e giriyoruz ve buradan F on ikiye basıp <clears throat> F on ikiye basıyoruz. Bekleyelim arkadaşlar. Kusura bakmayın. Evet arkadaşlar, burada açıldı. Arkadaşlar kusura bakmayın. Evet, açıldı arkadaşlar. Buradan konsol bölümüne giriyoruz. Buradan e, bu kodu, buradaki kodu yapıştırıyoruz arkadaşlar. Ve buradan enter diyoruz. E, Face, Facebook'taki açık olan herkese aynı mesajı gönderecektir arkadaşlar. Aleykümselam. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, herkes cevap veriyor. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomuz buraya kadardı. Abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.